Merhaba arkadaşlar, bugünkü bölümümüze sizlerle birlikteyim. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Arena PvP'mizi tanıtacağız sizlere. Arkadaşlar burası kışlık bölümümüz. İçinde parkur da var. Arkadan ses geldiyse kusura bakmayın. Böyle parkurumuz da var yani. Ama burayı tam yapmamışsın kanka. Şuraya blok koyman lazım. Böyle ağaçlar falan var arkadaşlar. Alanımız küçük ama işe yarar yani. Burası da yani kanka teşekkür ederim Orhan. Arena PvP'ye yardımcı olduğun için. Şimdi Utkan'a gelelim arkadaşlar. Her iş yaptı burayı. Arkadaşlar ormanlık bölüm pek güzel yapamadı biliyorum. Bu ilde iyi olan bir kişi değil ama emeğine saygı duyuyoruz. Teşekkür ederim. Burayı da ben yaptım beyler. Değişik bir yer. Mesela buradan adamla camı kırdım. Bir dakika. Camı kırdım, kusura bakmayın. Mesela adamla kapıştığınız zaman böyle kaçabilirsiniz. Adamı buraya fırlatıp lava atabilirsiniz. Böyle yanar zaten büyük ihtimalle. Ondan sonra end portalların içinden kaçabilirsiniz. Burası da öyle bir bölüm. Şimdi buraya gerek. Burada bir şey yok arkadaşlar. Burada bir şey yok. İstediğiniz bir şey varsa söyleyin. Biz de buraya koyalım. Ankete koyarım. Büyük ihtimalle neleri yapmamız gerektiğini. Onlara evet hayır diye işaretlersiniz artık. Her neyse arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Kafa.
Bok kaka.